Merhabalar canlar. Bugün sizlerle TÖDER'in arkadaşlar Türkiye genelinde yaptığı ikinci denemenin ayt kısmından çok güzel bir binom sorusu var. Genellikle öğrenciler burada 3 terimliği görünce sıkıntı yaşadıklarını söylediler. Bunu sizinle paylaşmak istedim canlar. A pozitif bir gerçel sayı olmak üzere diyor. İfadesinin diyor açılımdaki x üzeri eksi 2'nin katsayısı x üzeri eksi 4'ün katsayısına eşittir. Buna göre a kaçtır diyor. Şimdi bu tarz soruları çözerken genellikle öğrencilerimiz hep iki terimli içerideki ifadenin iki terimli olmasına dikkat ediyorlardı. Burada ise 3 terimli gelmiş. Hocam ne yapacağım diyen öğrencilerimiz çok fazladır. Şimdi ben sizlere şöyle diyorum. Burası arkadaşlar nedir? X'in karesidir. O zaman x diyorum. Burası ise a bölü x'in karesidir. O zaman x artı a bölü x'in parantez karesi nedir dersem ne dersiniz? Gençler hemen birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi dersiniz değil mi? Şimdi burada x'lerimiz giderse o zaman ne kalır? X artı 2a artı a kare bölü x kare gelmiş olur. Baktığınız zaman bu içerideki ifadeyle aynıdır. Demek ki ben bu içerideki üçlü ifadeyi, üçlü terimi 2'ye indirmek için aslında bunun yerine ne yazmam lazımmış? X artı a bölü x'in karesi yazmam lazımmış. Yazalım. O zaman ne oldu? X artı a bölü x'in karesinin dördüncü kuvveti oldu. O halde benim buradaki açılımım ne oldu arkadaşlar? X artı a bölü x'in 8. kuvveti olmuş oldu. Şimdi ben x üzeri eksi 2'nin arkadaşlar teriminin katsayısını bulacağım. Hatırlarsanız ne diyordum? R artı birinci terim arkadaşlar. 8'in r'lisi çarpı x üzeri 8 eksi r çarpı a bölü x'in r'lisi diyordum. O zaman arkadaşlarım burada x'in üssünün eksi 2 olması lazım. Hemen x'in üssünü arkadaşlar eksi 2 yapacak olursam ne olur? Birincisinde 8 eksi r'miz geliyor. İkincisinde ise dikkat edin arkadaşlar paydada olduğundan dolayı x üzeri eksi r geliyor. O halde buradan 8 eksi 2r'mizin eksi 2 olabilmesi için buradan 2r'nin arkadaşlar 10, r'nin ise 5 gelmesi lazım. Yani birinci ifadede arkadaşlar ne düşüneceksiniz? 8'in 5'lisi çarpı x üzeri arkadaşlar 3, a bölü x'in ise arkadaşlar 5. kuvveti gelmiş olacaktır. Peki hocam eksi 4'ün katsayısı ne olacaktır? Onda da aynı ifadede arkadaşlar, aynı ifadede ne diyeceksiniz? 8 eksi r eksi r'nin eksi 4'ten buradan 2r'nin arkadaşlar 12, r'nin ise 6 geldiğini söyleyeceksiniz. Yani bunun 8'in altılısı çarpı x'in arkadaşlar karesi çarpı a bölü x'in 4. kuvveti şeklinde, pardon 6. kuvveti şeklinde yazabilirsiniz. Burada katsayılar önemli olduğundan dolayı x'lerin arkadaşlar bir önemi kalmıyor artık. X'leri o yüzden kaldırıyorum canlar. Geriye ne kalıyor? 8'in beşlisi. 8'in beşlisi nedir? 8, 7, 6 arkadaşlar bölü 3, 2, 1 faktöriyel. Diğer tarafta 8'in altılısı 8 çarpı 7 bölü 2 çarpı 1 gelecektir. Bu tarafta aynı zamanda a üzeri 5'imiz vardı. Burada da a üzeri 6'mız vardır. Hemen bakın bunlar sadeleşti. A kaldı. Buradaki işlemlerimizden arkadaşlar şunlar gitmiş oldu. 8 ile 7'miz arkadaşlar sadeleşti. Direkt a eşittir arkadaşlar bakın 2 geldi. Harika bir binom sorusu olmuş oldu canlar. Bunu sizinle paylaşmış oldum. TÖDER'e teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir soru hazırlamışlar. İyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenirseniz sevinirim.